Merhaba arkadaşlar. Geçen videoda balinayı Anadolu yakasında yakalayamayınca biz de kıta değiştirmeye karar verdik. Şimdi Çanakkale'de Avrupa yakasına geçiyoruz feribotla. Şansımıza feribotta bir arabalık yer vardı. Onu da biz aldık. Şimdi bir geçelim bakalım balık tutabilecek miyiz bir görelim. Ondan sonra bugün nasıl geçecek göreceğiz bakalım. İyi seyirler.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Evet, ilk mırmırımızı aldık.
Abi çok iyi başladık ya.
Ee, çok mükemmel bir başlangıç.
Aynen mükemmel başladık hakikaten de.
Limit üstü. Mükemmel bir mırmır.
Oo, yürü be.
Evet, ilk balığımızı aldık. Hayırlı uğurlu olsun.
Ben ona bir şişe hazırlayayım bir saniye. Ne bunun cinsi?
Menekşe.
Menekşe. Bir daha menekşe bir de bakayım ne güzel diyorsun öyle.
Menekşe.
<laughs> Volkan Bey.
Evet.
Bakıyorum hızlandınız.
Arkadaşlara kapak olsun.
Bakayım bakayım ne o?
Menekşe. Menekşe.
Bir daha söyle bakalım.
Menekşe.
<laughs>
Arkadaşlar bu dördüncü balığımız. Ee, saymıyoruz. Bereketi kaçmasın.
Saymıyorsun dört tane. <laughs>
Saymıyoruz <laughs> abi. Bereketi kaçmasın diye saymıyoruz.
Evet.
Rastgele. Yalnız bunu nasıl çıkartacağız bilmiyorum. Çok yemi çok fena yuttu. <laughs> Lütfen susma hakkımı kullanıyorum ve konuşmuyorum. Biz artık bazı şeyleri aştık. Arif Bey, bir daha benimle balığa gelme. Lütfen rica ediyorum.
Şu balığı bir gösterir misin? Oh oh oh.
Balık burada. Balığa geleli ortalama kırk kırk beş dakika oldu. Mera çok verimli. Bu mera sana girsin Arif.
Evet arkadaşlar, bir menekşe daha aldık. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. Ve balığımızı kovamıza gönderiyoruz. Yalnız arkadaşlar, kovadakileri alıp alıp tekrar gösteren cinsten değiliz biz. Bilginiz olsun. Kovamız yavaş yavaş dolmaya başladı. Saygılar sunuyorum.
Arkadaşlar, balıkçılık hayatımın nirvanasını yaşıyorum şu anda. Çok fena balık tutuyoruz, öyle böyle değil. Elimize de konuştuk ama inşallah nazar değmez, bakalım.
Hayvana yüzme öğretiyoruz. Evet. İtinayla yüzme dersi verilir. İtinayla yüzme dersi verilir.
Abi gerçekten çok büyük yakaladık bu sefer ya.
Evet. Çok iyi bir mırmır. Kalite. Selamlar arkadaşlar. Akşamın bereketi başlamıştır. Ee, mırmıra devam.
Arkadaşlar yem bitti. Midye topladık denizden. Hala balık vuruyor. Acayip bir güne denk geldik ya. Arkadaşlar demek ki abdestsiz insanlarla balığa gitmemek gerekiyormuş. Bugün on dört tane balık çektik. Ee, ve hiç olta takılmadı. Olta bırakmadık denize. on numara beş yıldız balık keyfi oldu bu sefer, değil mi?
Evet. Mükemmel balık zevki aldık.
Mükemmel bir balık zevki aldık yani.
Evet. on dört balık. on dört mırmır. Menekşe. Balık çeşitli.
Balığın altında kaldık bu sefer ya. Yorulduk. Yem bitmese daha bir dünya balık çekecektik.
Ve
Artık içimizdeki o abdestsiz arkadaşlar da bir daha balığa gitmek için yeltenmezler yani.
isim verebilirsin kardeşim. İsim verebilirsin.
Ya şimdi ben isim vermeyeyim.
İs, isim ver. Ben vereyim mesela. En, ba- en başta Arif Koyuncu.
Hadi söyle bakalım kim. Ha, Arif zaten bilindik bir şey. Söylemeye gerek yok yani.
Evet. Battal Sarıcan. Battal zaten Allah'a emanet gidiyor yani. Onun ne olduğu belli değil.
Evet.
Ee, Ali Osman yeni katıldı. O da herhalde acemiliğine verelim.
Evet, onun acemiliğine verelim biz onu. Aynen acemiliğine.
Cemal Bey zaten devamlı abdestsiz geziyor.
<laughs>
Cemal Bey normal bir arkadaş. Yani onun için alkollü ve abdestsiz gezmekten e, kaçınmayan bir arkadaş o arkadaş.
Evet. İsmail Bey'in de hatası,
İsma, İsmail Bey zaten söylemeye gerek bile duymuyorum yani. Onu,
ben onun hatasını Arif Aga'nın arabasına binmekle yaptı hatayı. Ben öyle düşünüyorum ben.
evet, iki alkolik bir arabada giderse ne olur?
Evet. İşte sonuç öyle.
Sonuç sonuç vahim olur.
Hayır, onun pisliğini biz çektik bir de yani.
Aynen öyle, aynen öyle.
Onlar yüzünden biz de yakalayamadık.
Yani arkadaşlar üç tane mera değiştirdik.
Bir de öyle bir şey var ya.
Bir tane balık alamadık. Ama bugün tek mera on dört balık. Yani bir saat.
Anlatmaya gerek yok.
Anlatmaya gerek yok yani. Arif Bey, cenabet gelmeyin. Saygılar.
Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar. Balıkların sonucu bunlar. yedi tane bende var. yedi tane de diğer arkadaşta var. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.